Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koronavirüs nedeniyle evde kaldığımız bu dönemde farklı bir içerikle karşınızda olmak istedik. Bugün World of Warplanes oyununu oynayacağız. Ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bu oyunda F2F model Amerikan uçağıyla şimdi bir savaşa gireceğiz. Bu uçak 1930'lu yıllarda Amerikan Hava Kuvvetleri'nde kullanılmış bir avcı uçağı. Şu an düşmanla ilk temas gerçekleşti. Karşımızdalar. Aynı zamanda hemen sol tarafımızda da bir hava üssü bulunuyor. Hava üssünde defans uçakları var. Şimdi onların peşindeyim. Gel buraya. Şu an resmen it dalaşına girdik. 1. Kendisini çok açıkta bırakıyor. Peşindeyim.
We've taken over the forward airfield. Nice work.
İkincisi geliyor mu o? Büyük hasar aldı. Evet. Burası temizlendi. Diğer hedefe doğru ilerleyelim.
Evet. Sıradaki hedefimizi imha ettik. Resmen içinden geçtik. Biraz hızlanalım.
Stay alert, pilots. Large enemy force spotted over the airfield.
Mesafe biraz uzak kaldı. Yaklaşmamız lazım. Üzerimize geliyor. Şu bölgeye bir bomba bırakabiliriz. Bıraktım.
Hang in there. You'll soon be cut off from support. I say again, support will not be available.
Şurada bir düşman uçağı var. Ona yaklaşabiliriz. Aa, yanımızda da varmış. Arkadaşlar bu arada bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
That's it. There's no way to break through to you now. You're on your own.
O hedeften de kurtulduk. Şimdi dönelim. Sıradaki hedefimiz yine oldukça yakında. Yoğun ateş altına aldık. Biraz yükselmemiz lazım. Üzerimize geliyor. Savaş bitti.
Great job today. We'll be waiting for you back home.
Kazandık. Zafer bizim. <clears throat> Oyunun grafikleri gerçekten çok iyi. Mücadele heyecan verici geçiyor. Eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak da bize destek olabilirsiniz.